Almanya'da koalisyon hükümetinin çalışma saatlerini uzatma ve sosyal yardımlara kısıtlama planı büyük tepki çekti. Kamu Hizmetleri Sendikası Başkanı Frank Werneke, işçilerin haklarını gasp ettirmeyiz, hükümet bizi genel greve zorlamasın dedi.
Almanya'da sendikalar günde sekiz saat olan çalışma sürelerinin uzatılması planlarına karşı çıktı. Alman Kamu Hizmetleri Sendikası ekonomik durgunluğun faturasının işçilere ve dar gelirlilere çıkarıldığını öne sürerek geri adım atılmadığı takdirde genel greve gidileceğini ilan etti. Kamu Hizmetleri Sendikası Başkanı Frank Werneke yaptığı açıklamada işçilerin haklarını gasp ettirmeyiz, hükümet bizi genel greve zorlamasın ifadelerini kullandı. Sendika başkanı çalışma süresinin sekiz saatin üzerine çıkarılmasının iş yasalarına aykırı olduğunu da vurguladı. Hükümetin işsizlere daha küçük konutlara taşınma zorunluluğu getiren planlarını da eleştiren Werneke, birkaç istismarcı yüzünden herkes cezalandırılmamalı ifadelerini kullandı. Alman Sendikalar Birliği Başkanı Yasmin Fahimi de hükümeti uyararak sosyal yardımlarda yapılacak kısıntıların toplumda bölünmelere yol açabileceğini söyledi. Fahimi, yalnızca sosyal yardımları kısmak çözüm değildir, bu yaklaşım toplumsal bütünlüğe zarar verir ifadelerini kullandı. Fahimi ayrıca hükümeti mini sorunlara odaklanmak yerine ekonomiyi canlandıracak köklü politikalar üretmeye çağırdı.